Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş, insana vesvese verip Allah'ın yolundan saptırmaya çalışan, insanın kendisini bile ilah yaptırmaya çalışan o pislik şeytandan, Allah'ın emrettiğini kendi nefsine, kendi fikrine uyarak ikinci sıraya atıp menfaati gereği kendi düşüncesini birinci sıraya koyanların şerrinden, o şeytanın şerrinden Rabbimize, Allah'a sığınırız. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet değerli kardeşler, Araf suresi incelemelerimize, ikramıza biiznillah devam ediyoruz. Lut kavmini görmüştük, peşinden Medyen kavmini görmüştük. Lut kavmini gördüğümüz sırada YouTube platformundan yayınladığımız için bu videoları YouTube'un ilkelerine aykırı düştüğümüz gerekçesiyle nefret suçu işlediğim iddia edilmiş video yayından kaldırılmıştı. Bu duruma itiraz ettim ve itirazımda YouTube'un beni haklı görmesi, bu hoşuma gitti yani. YouTube dedim ki Kur'an-ı Kerim okuyorum. Kur'an videoları yapıyorum. O durumda da Lut kavmi için konuştum. Lut kavminin yaptığı hareketler pislik. Bunu Kur'an-ı Kerim diyor. Kendim Lut kavmini ne biliyorum ne de şahit oldum. Allahu Teala bize bu durumu dedi. Böyle bir kavim var ve böyle böyle pislikler yaptılar. O zaman suçlu Allah dedim, haşa. Böyle bir itiraz ettim. İtirazım kabul gördü ve video tekrar geri yüklendi. YouTube'a teşekkür ediyorum. Ve dün Şuayb Aleyhisselam'ı işledik. Bu kısa açıklamadan sonra Medyen kavmi. Orada bir ayet üzerinde biraz daha durmak istiyorum. O ayet şuydu. Ve ila Medyene ehahum Şuayb'ın diyor. Şuayb Medyen kavmine geldi. Dedi ki ya kavmi evbudullah.
مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Allah'a kulluk edin. Ondan başka ilah yoktur. Şimdi Allah'a kulluk edin denildiği vakit gelenekteki anlayış illa karşına bir böyle şey koyacaksın, taştan yapılmış bir şey, ona tapacaksın. Onu şimdi kimse yapıyor mu? Yapmıyor. Yeryüzünde kimse onu yapmıyor. O zaman bu ayetlerin hepsinin hükmü kalktı mı? Haşa. Ha şimdi dışarıda bakın. Hiçbir insan putun önünde eğiliyor mu? Eğilmiyor. Ne zaman eğiliyor? Bazı günlerde. Oralara şimdi girmeyelim. Az çok anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Toplanıyorlar, tören yapıyorlar, bilmem ne. O işleri geçelim. Onlar da kötü de başka bir şey demek istiyorum. Allah'a kul olun diyor. Ondan başka ilah yoktur. Bakınız. İlk başta insan kendisini Tanrı edinir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Alak suresinde ne diyor? Biz insanı yarattık. Her şeyi verdik ona. Ancak insanoğlu çok nankördür. Kendisini kendine yeterli görür. İşte bu kendini kendine yeterli gördüğün an kendi nefsini Rabbine şirk koşuyorsun, ortak koşuyorsun. Çünkü Rabbinin emirlerini artık kulak vermiyorsun. Kendi fikrini, kendi nefsinin hevasını izliyorsun. Doğru olduğunu düşünüyorsun. İlk başta şirk kendisinden başlar koşmaya insan Rabbisine. Ondan sonra böyle putlar yapar. Hayal ürünü şeyler oluşturur. Allah'la arasına sokar. Bu din yorumsuz yaşanırsa, halis bir şekilde yaşanırsa o zaman hakiki Müslüman oluruz. O nedir? Bu şudur. Allahu Teala ve kulu. Sen ve Allah. Allah'ın emirleri ve senin kulluğun. Allah Teala sana ne diyor? Zina yapma bitti. Yorum yapmayacaksın. Allah Teala sana ne diyor? Kumar oynama. Bitti. Oynamayacaksın. Allah Teala sana ne diyor? İçki içme. İçmeyeceksin. İçersen de yaparsan da günah yaptığını bileceksin. Ben takmıyorum Allah'ın emrini artık istediğimi yaparım dediğin zaman işte bu şirk oluyor değerli kardeşler. Farkı görüyorsunuz da Allah'ın emrini yerine getirmediğin zaman günah işlemiş oluyorsun. Ama Allah'ın emrini takmazsan, beni ilgilendirmez dersen o zaman bu şirk oluyor. Şirkin kendimizi nasıl Allah'a şirk koşarızın önemli ayrıntısını anlayalım lütfen. Allah Teala sana diyor başını ört. Bu zamanda başörtme mi olur diyor. Geri çağ şeyi o.
Sana diyor Allah Teala ayette Nur suresinde başınızı örtün diyor dışarı çıktığın zaman. Örtemiyorum, yapamıyorum, Allah'ım affet beni demek başka bir şey. Örtmüyorum sen kimsin? Öyle bir şey olamaz demek başka bir şey. İkincisi Allah'a şirk koşuyor. Kendi nefsini, kendi düşüncesini. Birincisi yapamıyor, günahkar. Allah'a tövbe ediyor. O Allah'la kendi arasında olacak bir şey. Her emir böyledir. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, fakirlere yardım edeceksin. Bunları yapamazsan günahkar oluyorsun. Ama yapmazsan bile bile yapmıyorum, takmıyorum dersen o zaman bu kendi nefsini Allah'ın emirlerinden üstün görmek ve Allah'a şirk koşmak oluyor. Bu konu çok önemli bir konu. Herkesin gözünden kaçan bir konu bu. Dikkat çekmiyor fazla. Ama şirk kendini Allah'a şirk koşmaktan başlıyor. Bak bunu unutmayalım. Hep taşa, toprağa bakıyoruz. O kendi nefsimizi, yani kendi nefis dediğimiz şey de benim yani. Şu anda ben konuşuyorum ya. O ben yani. Nefis. Kendi demektir Türkçesi. Nefis. Kendi. Can. Canın kendi. İşte Şuayb Aleyhisselam ne dedi? Böyle dedi. Allah'a kul olun diyor. Ondan başka ilah yoktur. Emir verecek yoktur. Allah'tan size apacık beyineler geldi. Ölçüyü ve mizanı yerine getirin. Vefasızlık etmeyin aklınıza. Aklınızı salak yerine koymayın. İnsanların eşyalarını haksızlık etmeyin. Paralarını boşu boşuna almayın yani. Yeryüzünde fesat çıkarmayın. Allah Teala ıslah verdikten sonra. Bu sizin için daha hayırlıdır. Ve oturmayın diyor her yolda tehdit ederek. Çevirmeyin Allah'ın yolundan iman edenleri. Allah'ın yolunda bir eğrilik arayaraktan insanlara saptırmayın. Siz azdınız, Allah Teala sizi çoğalttı. Müfsitlerin, bozgunculuk çıkaranların sonu iyi değil. Burada yolun üstüne oturmayı geçen derste menfaatlerin üstüne giden yola oturanı demiştim. Askerdeki örneği vermiştim. Manevi olarak da, din olarak da, din açısından düşündüğümüz vakit Allah'ın yoluna oturuyor, Allah'ın emirlerini çarpıtıyor. Allah Teala faiz almak, vermek haramdır diyor. Bu zamanda faiz almak, vermek olur mu? İşte kar payı bilmem. Yani bir sürü şey, ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani bir sürü laf cambazlığı yapıyor, Allah'ın haram kıldığı şeyi helal yapıyor. İşte bu Allah'ın yolunun üstüne oturmak, Allah'ın ayetlerinde iveç, eğrilik aramak. Ondan sonra da inananlara bunu dayatmak, insanlara faizi. Şu an insanlara faiz dayatılmış. Allah'ın doğru yoluna oturulmuş, faiz maskeyle beraber helal kılmaya çalışılmış ve herkes artık buna uymak zorunda diyor. Gerçekten durum böyleydi. Şimdi devam ediyoruz inşallah. Yeni bir ayete giriyoruz.
94. ayetten başlayalım inşallah. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve mâ erselnâ, biz göndermedik diyor. Göndermeyelim bir Resul fi kariyetin min nebiyyin illa ehazna ehleha bil be'sa ve zarra leallehum yezzarraun. Diyor ki bir şehre bir Resul göndermeyelim de yani bir Resul, bir nebi irsal etmeyelim bir şehre gidiyor. Onlar sadece sıkıntı ve darlığa uğramasın. Bu şundan dolayıdır. Allah Teala evet. Bak burada Resul ve Nebi kavramları geçiyor. Resul nedir? Gönderilen uyarıcı demektir. Nebi nedir? Onun yanında getirdiği kitap demektir. Muhammed Resul ve Nebidir. Çünkü Allah'ın kendisine ilettiği uyarıyı bize söyledi ve yanında Kur'an-ı Kerim'le beraber geldi yani. Uyarı ve kitap. İşte Allah Teala diyor ki biz bir şehre bir Resul ve Nebi göndermeyelim de oranın halkı bir sıkıntı ve darlığa uğramasın. Sıkıntı ve darlığa uğramasının sebebi de gördüğümüz üzere Adem Aleyhisselam'dan itibaren Nuh, Hud, Lut, Şuayb, Salih bunların bütün kavimleri geleneğe bağlandılar. O geleneksel olarak uydurdukları kültüre, değere dayandılar ve Rasullerin Nebi oluşuyla beraber getirdikleri Allah yoluna inatçı oldular. Ve böylece sıkıntı ve darlığa düçar oldular. Evet. Ve leallehum yazzarraun. Böylece belki mütevazi olurlar diyor. Onların burnunu sürttük ki belki mütevazi olurlar.
Şimdi Resulullah'ın zamanına bakalım değerli kardeşler. Evet, Resulullah zamanında Muhammed Resul ticaretle uğraşıyordu. <clears throat> İlk inananlara bakıyoruz. Ebu Bekir radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, hepsine selam olsun. Yani bir fakirlik vardı, boykot vardı. Mekke müşrikleri sıkıntı ve zorluğa itmişti. Şimdi bir şöyle var yani o Nuh, Hud Resulü inkar edenlerin burnunun yerde sürtülmesi var. Bir de Muhammed Resul'ün ashabına bakıyoruz. Onlar inanıyorlardı ancak sıkıntı ve darlık içindeydiler. Boykot, her türlü eziyet. Sonunda doğdukları toprakları terk etmek, hicret etmek zorunda kalmışlardı. Allah Teala diyor, böyle yaptım sizi ki diyor, mütevazi olun diyene, kibirlenmeyin, kafanız dünya malına dalıp da tiklenmesin diyene. İki türlü anladık bunu, bakın fark ettiyseniz. Birincisi, Resul ve Nebi gönderdiğim toplumlar, diyor Allah Teala, sıkıntı ve darlığa uğrattık. Tik kafalı olmasınlar bak. Hepsi çoğu tik kafalı oldu. Muhammed Resulü'nünki de tik kafalı olmadı ama onlar da sıkıntı ve zorluğa katlandılar. Darlık yani, fakirlik. Bunların hepsinin bir amacı vardı. Devam ediyoruz. 95. ayet. Sümme diyor. Sümme beddelna mekâne seyyiyetil hasene. Sonra diyor ki bu sıkıntı ve darlığı, evet şimdiki bu ayetle bu meseleyi tam olarak anladık. Bu sıkıntı ve darlık inananlar üzerine demek ki. İnanmayanlar üzerine değil. Bir kavme Resul ve Nebi göndermeyelim de onları bir fakirlik ve sıkıntı, darlık almasın. Bunların olmasının sebebi şundan dolayıdır. Seyyiatı hasene, yani seyyiat kötülüğü kaldırmak, haseneyi onlara vermek için. Çünkü o zorlukla beraber darlık, fakirlik ve sıkıntıyla beraber ruh olgunlaşıyor. Ruhsal akıl, cansal aklı mağlup ediyor. Ve aziz bir durum ortaya çıkıyor. Ve böylece kötülük kayboluyor. Yerini hasene, güzellik alıyor. Zahmetsiz rahmet olmaz diye söz vardır. İlmin başı soğandan acı, sonu baldan tatlıdır diye bir söz de vardır zannedersem. Öyle sözler var, güzel sözler. Sabreden derviş muradına ermiş. Evet, Allah da böyle yapıyor yani. Bedava mutluluk yok. Katlanacaksın. Sıkıntı, fakirlik, yoksulluk, zorluklar.
Hatta diyor afev, hatta afev, hatta onlar çoğaldılar diyor. Bu durumdan dolayı bir bolluk geldi. Ve galu dedi ki kat messe âbâena zarra ve serrâ'u fe ehadânâhum bâdeten ve hum lâ yeş'urûn. Ne dediler? Şöyle dediler. Babalarımıza andolsun diyor, dokundu diyor babalarımıza. Zarar ve kolaylık gördüler. Ondan sonra gelenler diyor bunu değerli kardeşler bakın. Yani çocuklar diyor bunu. Sonra gelenler o kadar çoğaldılar ki diyor. Babalarımız diyor yokluğu da gördüler, bolluğu da gördüler. Ondan sonra diyor Allah Teala fe'ehaznâhum, böylece aldık onları. Da'teten, ansızın ve hum la yeşurun. Onlar şuuruna varmadan Allah Teala onları aldı. Yani buradaki esas nokta şu değerli kardeşler. Bulunduğunuz acıklı duruma sabırla, kullukla katlanacağız. Asla isyan etmeyeceğiz. Ve bunun neticesinde elbette ki Allahu Teala kendisine yönelenleri ferah eriştirecek. Çoğaltacak. Bak nesilleri geldi. O derece çoğalmışlar. Artık evlatlarına bile anlatmışlar. Evet. Ve şurası da önemli değil kardeşler. Fe ehadnâhum ba'deten. Bak ba'deten. Ansızın onları alırız diyor. Yani darlıkta ve yoklukta ki durum sizi kulluktan darlıkta ve bolluktaki durum bizi kulluktan alıkoymamalı. Çünkü ansızın alıveririz siz diyor Allah Teala. Hiç de farkına varmazsınız diyor. Hiçbir zaman umutsuza kapılmayacağız. Bakın bu dünya hayatındaki görevimiz kulluk etmektir. Başka hiçbir görevimiz yok. Hangi durumda olursan ol, kulluk edeceksin kardeşim. Bitti. Bu kadar basit. Dünyanın neresinde olursan ol.
Evet. Bugünlük de bu kadar yapalım. Hayırlısıyla bitirelim. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.